Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle Hardcore Mod Survival oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalplerden de anlaşıldığı gibi Hardcore moddayız arkadaşlar. Şöyle bir odunumuzu kırmakla başlayalım. Serinin devamını istiyorsanız bir 5 like hemen ben atacağım senin. Bu seriyi çok seviyorum. Bütün YouTuber'larda görmüştüm. İyi izleniyor arkadaşlar. Ben de bu seriyi çok seviyorum, Hardcore Mod serisini. Bildiğiniz gibi ölersek oyun direkt bitiyor. Yeniden başlama falan yok. Ve ben o koyunu öldüreceğim tabii ki. Gece olunca hemen yatmamız lazım. Güzel evler yapacağız. Koyun niye içime giriyorsun koyun? <laughs> Koyun içime girdi. Onu sıkıştıralım mı orada? Gir içeri. Ve onu orada sıkıştıralım. Sen orada kal. Bir kılıcımızı yapalım. Ve koyunu maalesef yatak yapmak için öldüreceğiz. Maalesef koyun. Seni öldürmem lazım. Öldü. Bir tane yünümüz çıktı arkadaşlar. Başka koyun var mı? Tabii ki var. Sadece 3 tane alacağım. Çünkü çiftlik yapacağız. İşte yere halı falan yaparım. Dekoratif yaparım. Direkt yataklara başladık. Şöyle yapılıyordu diye biliyorum yatak. Aynen öyle böyle yapılıyor. Üstte de kırmızı bir gül görmüştüm. Onu da koparıp şöyle tahtayla çıktım yanlışlıkla. Kıracağım onu. Şunu koparıp yatağımızı pembeye dönüştürebiliriz. Şöyle yatağın yanına kırmızı rengi koyduğumuz zaman yatak kırmızıya dönüşüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika yatağımız oldu. Şunu da kıralım, çok değerli çünkü tahtalar. Ev yapmamız lazım tahtalardan. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Yavaş yavaş büyüyoruz sizinle beraber. Şu an 12 aboneyiz sanırsam. 12 aboneyiz aynen. Like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Abone olsanız daha çabuk büyürüz ve ben de günde artık bir 100 aboneden sonra günde 2 video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Sınavım olduğu için çok video atamamaya başlayacağım. Sınav yaklaştı, sınav var. Ona çalışıyorum. Hem de video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Emeklerim için bir abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Hadi bakalım şöyle bir huş odunlarımızı toplayalım. Bu gece yatağımız olduğu için sıkıntı yok da diğer geceler sıkıntı olabilir. Evimizi yapacağız. İlk videodan evi yapmayı düşünmüyorum. İlk videodan madene girişebiliriz. Öyle. Huşlar toplayalım. Huş odunları beyaz olduğu için biraz daha seviyorum ben. Şöyle toplayalım. 17 tane oldu. Buradan bir 20 olur mu? 20 olmadı. 20'ye tamamlayalım ya tamamlamayalım 20'ye. Böyle bir ada gibi bir yerde durduk. Şurada şeker kamışı var. Onu da alalım. Şeker kamışı da lazım oluyor. Arkadaşlar ben 1.12.2 sürümündeyim şu an.
İstiyorsanız 1.13 veya 14'e geçebiliriz. Yorumlarda belirtin. Şöyle şuraya düştü bir tane ve 10-12 tane oldu. Bunları bence burası şeker kamışı yerimiz olsun. Şöyle bir büyütelim burada. Bunlar burada büyüsünler. Hadi bakalım. Sarı. Yatağımızı sarı da yapabiliriz aslında. Bakalım oluyor mu şu an? Herhalde olmayacak. Aynen. Çünkü beyazken yapmamız lazımdı. Sıkıntı değil ya. Aslında şuralara bir köprü yapabiliriz. Şuraya bir köprü yapabiliriz aslında. Neyse, bir çalışma masamızı koyalım şuraya. Çalışma masamızdan şöyle bir çubuk yapalım. Çubuk bayağı bir lazım oluyor. Bir kürek yapalım şöyle. Elmas bulacağız. Elmasla setimizi yapacağız. Her şeyimizi yapacağız elmasla. Şöyle bir toprak toplayalım. Toprak lazım olur. Bir şeker kamışı tarlamıza bir yol yapmayı planlıyorum. Tabii ki topraktan. Şimdilik ilk bölüm olduğu için biraz hızlı başladık. Topraktan hemen şöyle bir hızlı yolumuzu yapalım. Köprü yapıyorum şuraya. Şöyle şurası olmadı. Şurayı kır. Şöyle değişik fakir köprüsünü yaptım buraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir de şöyle yapalım. Toprak yetmedi. Biraz daha toprak kıralım. Şöyle şuraya doğru gidelim. Buradan maden inebiliriz aslında. Şöyle bir inelim. Şöyle buradan da maden inebiliriz artık. Harika oldu. Şu ağacı da kıracağım. Şuradaki değil. Şunu kıracağım. Yapraktan da kırabilirim. Yolu biraz engelliyor çünkü. Ve fidanımız oldu. Fidanı da ekelim şuraya ki daha çok ağacımız olsun. Şöyle koyalım. Bunları da şöyle bir oraya olmadı. Orayı kır. Şuraya ve şuraya halledebiliriz. Şöyle. Aynen. Harika. Bir de şöyle 1, 2. Böyle bir yolumuz oldu. Şu elmayı da bir yiyelim. Harika. Şunu da kırsam mı? Bunu da kırayım ya. Aynen. Şunu da bir ağacı şöyle bir kıralım. Daha sonra bir madene inelim. Madene inelim. Elmaslarımızı bulalım. Şuradan bir kazma yapalım. Ondan sonra inelim. Bir kazmamızı yapalım hatta. Taş kazma bile yapabiliriz. Şöyle. Taş kazma yapalım. 1 ve 2. Taş kazmamızı yapalım. Şöyle taş kazmamızı yaptık. Harika bir şekilde yaptık. Şu an harika oldu. Şunları da çevirelim. Şöyle koyalım. Şunu da yedeğe alalım. Ve artık madene inebiliriz. Hadi bakalım. Topluyorum taşları ve maden yolculuğumuz başladı. Şu an kaçıncı kattayız? Şu an 60. bloktayız şu an. Bayağı yüksekteyiz. İnmemiz lazım. Şöyle toprakları kıralım şuradaki.
Taşı kıralım ve aşağı inmeye başlayalım. İnşallah demir buluruz. Demir kazma yaparız. Kömür de bulmamız lazım meşale için. Biraz karanlık olmaya başladı. Kömür bulana kadar devam ediyorum. Şöyle biraz karanlıklaştı. Bayağı bir karanlıklaştı hem de. Bayağı bir karanlıklaştı. Biraz yukarı çıkalım şöyle. Kömür yok mu etrafta ya? Etrafta kömür yok. Çakıllar var şurada. Neyse. Fırınımızı da yapalım. Odun kömürü yapabiliriz aslında. Odun kömürle olmuyordu değil mi? Aynen. Şöyle fırını şu onun yanına koyalım. Şöyle mi oluyordu? Yok, böyle olmuyordu. Nasıl odunu herhalde şey yapıyorduk. Böyle mi oluyordu kömür? Herhalde olacaktır, bakalım. Koyunu kesmeyeceğim. Demir bulalım, ondan sonra makasla halledeceğim. Bir deneyeceğim. Aynen böyle oldu. Bundan meşale oluyor mu? İnşallah oluyordur. Ve oluyor. Harika. Şöyle biraz tahta koyalım. Olsun o. Biz de gidelim. Şöyle ikinci elimizi alalım. Bir şey açabiliriz aslında. Dinamik ışıklandırma. Aynen, dinamik ışıklandırmayı da açtık. Şöyle gidelim. Bir tane koyalım aslında ya. Meşaleden zarar gelmez. Şöyle inelim aşağı. Şu an kaçıncı kattayız? 53'teyiz şu an. Bayağı binmemiz lazım. Ve demir bulduk. Harika. Demir bulduk. Hemen gidelim demir ısıtalım. 3 tane. Veya hepsini toplayalım, ısıtalım. Kömür bulmamız lazım bize. Önce kömür lazım ısıtmamız için her şeyi. 8 tane harika bir şekilde demir bulduk. Çıkalım ve demirlerimizi ısıtalım. Kömür yerine şu kömürleri de alalım. Kömürleri versen şunu çıkar ve demirleri ısıt. Koyayım azıcık ve bundan da meşale yapabiliriz. Şöyle meşale. Odun kömürden ısıtılıyor herhalde. Yani odun kömürü de koyalım oraya. Ve 8 tane meşale, 13, 11 tane meşalemiz oldu. Akşam da olmaya başlıyor yavaş yavaş. Neyse. Demirleri topladıktan sonra yolumuza devam edelim. Şurayı da toprakla kapatalım. Yolumuz burası olsun. Şurası değil. Şöyle. Kapat buralar, aynen öyle.
Şöyle iniyoruz. Kömür bulalım artık. Demirimizi bulduk. İyi oldu ve şimdi kömür zamanı. Hadi bakalım. Aşağı iniyoruz ve yanlışlıkla kırdım onu. Şunu da şuraya koyalım. Kötü durmasın. Maden iniş yerimiz. 11. kata kadar ineceğiz. Elmas daha sık orada çıkıyor bildiğiniz gibi. Şuraya da bir tane koyalım. Şuraya. Aşağı inelim yavaş yavaş. Hadi bakalım ve bir yer çıktı karşımıza ama buraya sıkıntılı. Biraz böyle yavaş yavaş inelim buraya. Şöyle buraya bilmiyorum ne var. Aslında şu toprakla şuradan böyle şuraya bir elim yetişti. Şu toprakları kırıp şuraya bir koyabilir miyiz? Koydum. Şöyle. Şu kürekle niye kırmıyorum ben? Şöyle yavaş yavaş gidelim. Şu alt tarafa koyamayız herhalde. Deneyeceğim. Ve bir alt kata daha indik. Şuraları da kıralım. Burası kaçıncı? 44. ve küreğimiz kırıldı. Şurada da bir demir var ve lav var herhalde. Orada ışık bayağı bir var. Şöyle atlayalım bence ya. Atladım. Şöyle şöyle bir aydınlatalım. Bayağı bir demir var ve lav var. Lavı bir kapatalım. Kapatamadım. Ve kapattık lavı. Bu lav burada kalsın. Şu demirlerimi toplayalım. Bir sürü demir var. Şuradaki neydi? Şuradaki andezit. Andezit değil mi o? Aynen öyle, andezit. Demirlerimizi toplayalım. Ve gidelim yine yukarı ısıtmaya. Hepsini toplayalım. Sağdan soldan bir şey gelmesin yine. Canavarlar gelmesin ve demirlerimizi topladık. Şurada da var biraz, toplayalım. Şurayı bir aydınlatalım burada. Creeper falan olur. Bayağı iyi bir maden bulduk şu an. Aydınlatalım ki etrafımızı görelim. Şurada her tarafı aydınlat. Şurada bir tane koy. Ve burası dönen geç bir yer. Burada hiçbir şey yok. Suyu kapatsak mı? Neyse, suyu kapatmayalım ki ileriki zamanda bize obsidyen lazım olacak. O zaman kullanabiliriz. Ve creeper. Creeper var, şöyle patla sen. Hiçbir hasar vermedi. Niye öyle oldu? Ve meşalemiz bitti. Bir tanesi kıralım. Bize gel. Bismillah. Çok korktum birden. Ben çok korktum. Şuraya koyalım ve buraya bence artık yolun sonu. İskelet. Burası artık yolun sonu dedim çünkü buraya bir şurayı kapatalım. Buradan bir şey gelmesin.
Buraya girmemiz için maalesef ki zırhımız yok. Şurayı full kapattım mı burayı? Şurayı da kapat. Şöyle etrafı, her tarafı kapat. Hiçbir şey gelmesin bundan artık. Sıkıntılı yerler. Çok sıkıntılı yerler. Ölmememiz lazım. Şöyle gidelim, şuraları kapatalım. Yukarıya çıkalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Nereden gelmiştik ki? Unuttum nereden gelmiştik. Ve kömür. Harika bir şekilde kömür bulduk. Demir de alalım. Kömür de alalım. Kömür bize çok lazım ya. Biraz kötü şey ama bize bayağı bir lazım yani. Yukarıda da kömür var, gördüm. Zombi mi yok? Suyu zombi sandım bir an. Şu kömürleri toplayalım şöyle. Bize bayağı bir lazım kömür. Şöyle toplayalım. Şunlardan bir çubuk yapalım şöyle biraz. Ve meşalemizi yapalım. Şimdi kömür bize lazım olduğu için az yaptım biraz. Önümüzü görelim diye, yoksa başka hiçbir şey değil. Şu kömürleri de toplayalım ve yukarı çıkıp artık videomuzu bitirelim. Biraz uzun oldu video. Bunları da aldım. Hepsini topluyorum kömürlerin. Gördüğünüz gibi canımız da azaldı biraz. Koyun etini de pişirip yiyebiliriz. Koyunumuzun eti var. Şöyle atlayalım. Sıkıntı olmaz. Ve herhalde şuradan gelmiştik. Şuraya bir yol yapalım bence. Güzel bir yol yapalım ve şundan yapalım ya. Diorit miydi bunun da? Aynen diorit. Şöyle cilalı dioritten bir yol yapalım. Ve kazmamız kırıldı. Harika. Şuraya koyabilir miyiz? Koyduk. Şöyle bir yol yaptık buraya. Yolumuzu da şöyle bir genişletelim biraz. Meşaleyi de çaktık yolumuza. Şuraya da bir tane çakalım. Şöyle yolumuzu büyütelim. Bunlar yanlış oldu ama işte kıramayız şimdi. Neyse, sıkıntı olmaz. Kazmamız yok. Şu an olsa onu kırardım ama kazmamız yok. Şöyle bir yukarıya çıkalım. Yavaş yavaş. Şöyle maden yerimiz güzel oldu. Ve gece olmuş. Şurada bir yatsak aslında. Şurada bir yatalım. Aynen öyle. Şurada bir yatalım. Yatağımızı kıralım ve artık sabah oldu. Kömürleri koyup yemeğimizi yapalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Buradakiler de pişmiş mi? Pişmiş. Şöyle etrafta bir şey yok herhalde. Aynen. İlk önce bir şöyle bir yemeklerimizi pişirelim. Daha hızlı pişsin. Topraklarımız yok. Aynen toprağımız yok. Şurayı şöyle bir düzeltelim. Kötü durmasın yerimiz. Evimiz gibi olarak burası, her şeyimiz var. Şöyle bir yemek oldu mu olmuş. Bir tane yiyelim. Bir tane daha yiyeyim.
Bir tane de büyümüş bu arada ve artık demirlerimize koyabiliriz. Bir olsun, şu da olsun. Ve artık demirlerimizi ısıtalım arkadaşlar ve bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz ve hoşçakalın. Bay bay.